Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine Rappelz Official'dan yeni bir içerikle beraberiz. Şimdi aslında size bu videoda göstermek istediğim şey şu arkadaşlar. Normalde Official'la, tamam mı? Ve Official'ın çakmaları arasındaki item yapmaya çalışma arasındaki farkı göstereceğim size. Önce onlardan biraz bahsedeyim. PvP serverlarda, yani P serverlarda lisansı olmayan, hiçbir güvencesi olmayan, yarın verdiğiniz bütün emeklerin bir anda kaybolacağı o serverlarda bu küp mesela kutsanmış küpler, diğer antik küpler falan, bunlar hep NPC'de biliyorsunuz. Gidiyorsunuz bir NPC'ye, oradan alıyorsunuz ve iteminizi artı 25 yapıyorsunuz. Tamam, bu kolaylaştırılmış. Ama itemin bir değeri yok mesela. Çünkü neden? İtem yapsanız dahi mağazasında bulunan aksesuarları almadığınız sürece yine de serverda tam anlamıyla güçlenmiş olmuyorsunuz. O kanatları mesela almadığınız sürece olamıyorsunuz. Ama Official'da böyle değil. Official'da bu itemleri de emekle kasmak zorundasınız. Bu küpleri de emekle yapmak zorundasınız. Bu artıları yanacağını bile bile, aralarından belki bir tane, belki de hiçbiri geçmeyeceğini bile bile bunu yaparsınız, bunu yapıyorsunuz. Ama işte şöyle bir ayrıntı var. Burada mesela bu itemi yaptığınızda sizin ekstra bir aksesuardı, bilmem neydi, aylık bir harcamaya ihtiyacınız olmayacak. O item sizi istediğiniz güce ulaştıracak. Ayrıca yarın öbür gün hadi server kapandı, yaptığın emekler boşa gitti diye bir tehditle karşı karşıya olmayacaksınız arkadaşlar. Ben size bunu aslında altını çizmek istiyorum. Official demek güvence demek, lisanslı bir oyun. Her zaman güvence altındasınız. Yaptığınız emek, verdiğiniz para. Yani ben bu oyunda hiç para vermeden bile üst düzey bir çar dizmiş tanıdıklarım var. O yüzden ya çok pahalı, çok para veririz, o kadar param yok gibi korkulara kapılmayın. Seraphine, Reviak, Undine, Eden, Angel, hangi serverda oynamak isterseniz Official'ın sunucularında herhangi bir serverda başladığınız andan itibaren Gelen etkinlikleri değerlendirdiğinizde sizin gelişmemeniz mümkün değil. O kadar net söylüyorum, mümkün değil. Ha, vaktiniz olmayabilir, işte zaman ayıramayabilirsiniz, emekten artık bıkmışsınızdır, onu da anlıyorum ama ben oynadığım bütün PvP serverlarda da şunu gördüm. Arkadaşlar oralarda da çok üst düzey bir emek var. Yani size belki gözünüze gelmiyor ama ciddi anlamda çok değişik görevler getiriyorlar. Hani mağazadaki kanatı adam koyuyor oraya ama diyor ki ha bak oyun içinde de böyle bir kanat yapabilirsin ama milyonlarca bir malzeme var, malzemeler var daha doğrusu. Onları toplaman gerekiyor diyor. Yani bu bir emek değil midir? Ya da level sınırı 230-250'dir. 250'ye kasmak, levelini 250'ye getirmek bu bir emek değil midir arkadaşlar? Ne bileyim bir pet klassanız o petinizi SS 5 4 3 yapmak, ona uğraşmak, onları kasarak tekrardan basmak bu bir emek değil midir arkadaşlar? Yani bunlar işte bazen ıskaladığımız şeyler oluyor. Görmüyoruz. Çünkü oyunun mağazası bayağı geniş olduğundan parayı veren alıyor. Ama bu tarz emekleri bazen ıskalıyoruz, görmezden geliyoruz. Görmeliyiz arkadaşlar. Ben şimdi burada hazırladım. Şöyle bir ayrıştır yapalım. Ben bunları 10 ve üzeri artılara bastım. Şimdi buradan teker teker şeye ilerlemeye çalışacağız. Yani artı 20'ye ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Tek tek deneyeceğiz yani. Mesela onlardan basarak deneyeceğiz. 11 oldu. Bırakacağız. Bu şekilde artı 20 aralarından birkaç tanesi geçse bile bize yeterlidir yani.
Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Elimizde 200 taneye yakın, yani 190 tane falan item vardı. Artı 10 ve üzeri. Burada kırılanlardan sonra elimizde kalan item sayısı bu kadar. Bunların içinden artı 20'ye geçirmeye çalışacağız işte. Önce 14'lerden başlayalım mesela. Kırıldı. Kırıldı. 15 oldu. 18 oldu. Kırıldı. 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 Şurada bir tane 13 kalmış. 14'lerden 19 çıkmadı hiç. Evet. 14'ler bitti. Şimdi 16'lara basalım. Bakalım artı 20 olan çıkacak mı ay içlerinde? İnşallah çıkar. Yani food item her zaman lazım. Şu 18'i basalım ya. Bakalım geçecek mi? A'da geçti. Evet arkadaşlar, yani beni oyun ters köşe yaptı. 18'lerin geçmesi zor demiştim. Ama bir tane 20 aldık şimdiden. 16'lara basıyoruz. Bir tane eldiven aldık. O da güzel.
Bakalım eldivenimizin içeriği berbatmış. Ama temporary ne bu? Smart Master. Ha. Şu 18'e basalım. Geçecek mi? Geçmedi. <laughs> Yani 18'ler çok zor geçiyor aslında. Ama işte bazen de böyle geçebiliyor. Evet, 17'lere basalım. 17'lerden de çok geçirdim zamanında. 20 olan oldu yani. Şimdi elimizde sadece 15'ler kaldı arkadaşlar. Tek tek eldivenden başlıyorum. 15'leri 20'ye deniyoruz. İnanın şu işlem bir saatimi almıştır. Bir saatte artı 10'dan artı 10'lara 10'la 10 ve üzerine bastım. Sonra işte sizle beraber işte 20 dakikada da bu hale geldik. Ya ben videoyu açmadan önce onları bir önce 10'a geçirmiştim, 10 ve üzeri. Hadi bir tane kalkan çık ya. Kalkana ihtiyacımız var. Bir tane kalkan geç. Hadi 20'ye. Hadi. Geçmedi arkadaşlar. Evet, bir tane artı 20 kazandık. Bu <laughs> komik gelebilir size ama bu şekilde arkadaşlar biz bu diğer videolarda gördüğünüz hesapları aynen bu şekilde dizdik. Burada da item varmış. Biz bunları unuttuk. Dur onları da basalım. Bunları görmemişiz. Bir tane 18 var. Şuna bir basalım bakalım 20 olacak mı ya? Olmadı. Şu 14'lere deneyelim. Olmadı. 14. Bir 14 daha. Evet, 16. Hadi bir 20 daha. Son 15'imiz. Hop, o da kırıldı. Tamam. Evet, bu da kırıldı. Tamam, bir tane artı 20 elde etmiş olduk. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bu videomda bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.